Sıra sizin dikkatinizde.
Bitmedi orası çok. Orada ne oldu, birileri sevişiyor orada. Geç abi Emir sen.
Ben abi bitirdim yeter olsun.
Ya Can kanka var ya senin.
Ha yine bir dua
Kanka Alperen bak lütfen.
Abi tamam.
Abi Emir sen geç.
Kanka
İsyan yapıyor.
İsyan yapıyor lan. İsyan
Bize kuraya boktu ya.
Billahi bitmez ya.
Abi ben başkasının içinde de.
Değil abi.
Değil mi? O zaman tamam abi. Abi yürüsenize.
Face to face değil mi bu? Yarış.
Ben arkadan geliyorum, sikerim öyle strateji. Bak 3 tane ama yere yapıştım.
Bu ne?
Bir sabah gelecek kardan aydınlık, gergin uykulardan, kör gecelerden. Bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Can parayı kim yapmış?
Ne?
Fark etmez. O kız seni sevmese de fark etmez.
Ne yapıyorsun Emir? Tamam yeter abi.
Dur abi dur, bir de kendimize gerek. Karısı nasıl geçirdi?
Bak orospu çocuğu yapma.
Ananı
Ulan
geçir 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 beni, geçir beni.
Şam olur ay gecede çiğdem çiçek şenlenir. Vallahi düşünmesem seni derdime dert eklenir. Billah düşünmesem seni derdime dert eklenir. Bıçak sapladım sineme eskidi yaralarım. Sabah olsun gelme eğer kendimi yaralarım.